Şimdi geçen hafta, selam bu arada. <laughs> Büyük bir heyecanla açtım videoyu. Çünkü Burak aradı. Bizi geçen hafta gittiğimiz parka götürecekmiş. Ben de orada atıştırmak için Çınar ve Burak için Arap marketten aldığım tutkuyu yanıma aldım. Dün Burak'a ve Çınar'a hazırladığım pilav ve biftek. Bu biftek muhteşem oldu. Hatta Burak kızdı, bundan çok sık yapma dedi. Bu da benim yemeğim.
Anne ne olur böyle kalsın.
Tamam oğlum. Bu da yağsız, tamamen yağsız hazırlanmış, böyle karamelize edilmiş lahana. Bu da benim, ben yiyeceğim.
Anne bu kolu sifonla yıka.
Tamam. Şimdi burada şöyle bir ev tarzında bir pizza hazırladım. Aa, çok erimiş. Buna kızabilir. Niye beğenmeyebilir. Bakalım. Şimdi hazırlanıyoruz. Çünkü Burak geldiğinde hazır olmamız lazım. Şunlar Çınar Burak'ın dürüm pizzaları. Su aldım. Bunların en aşağı 2-3 tanesini ben içerim. Şimdi şunları şu çantaya koyacağım. Kendime not. Böyle dışarı çıkarken bir şeyler götürmek için böyle bir şey almam lazım. Bir çanta almam lazım kendime. Taşıma çantası gibi bir şey almam lazım. Burada çünkü piknik yerleri falan çok fazla. Oralarda yemek yiyebilmek için. Hadi orada görüşürüz. Vallahi piknik çantası hazır ha. <laughs> Ama şey aldı. 1 milyoncudan mı ne almıştık şeyde? İstanbul'da bu çantayı. Şeydeki kütüphanedeki kitapları da bayağı iyi taşıyor bu.
Şu anda.
Duruyor. Türk Hava Yolları sponsorluğunda kahvaltı <laughs> pikniğimizi yaptıktan sonra <laughs> ay, yolculuktan kalma anısı var. 13 Eylül anısı. Şimdi birazcık dolaşacağız. Ama şurada şöyle bir
Dağ aslanı mı? Biz niye giriyoruz ki o zaman buraya?
Dağ aslanı, büyük kediler ve yılanlar var.
ve yılanlar.
İşte tamam, niye giriyoruz o zaman biz buraya?
Çünkü biz çok maceracı bir aile değil miyiz?
Değiliz ki.
Öyleyiz öyle.
Maceracı falan.
Öyleyiz öyleyiz. Hadi, hadi girin.
Kızım dağ aslanı çıkabilir diye bir uyarı var ve biz içeri giriyoruz.
Mümkünse görelim onu ya. Hadi bizi
Ve yılan
Benim sen kafayı mı yedin?
yemez zaten.
Daha
bir sürü şey varmış.
Ya yoktur o ya.
Büyük
görelim dediğin şeyden.
Mesela diyordur.
baba.
Bak bir şimdi konuda anlaşalım. Şimdi nasıl sen konuşurken biz seni dinliyorsak, biz konuşurken de sen bizi dinle ki araya girmek zorunda kalma. Dinliyorum seni şimdi.
Baba.
Bu tarafta aslanlar var, yılan ve büyük kediler var değil mi?
Yani oğlum varsa da umarım biz <laughs> karşılaşmayız yani.
Ya yoktur.
Ya ben çok hızlı ağaca tırmanabiliyorum. Sizi bilmiyorum da yani. Gerçi onlar da ağaca tırmanabiliyorlar değil mi?
Ya yoktur, saçmalama şehrin göbeğinde. O yani for example diyor.
Yani
Oğlum şehrin göbeği gibi mi gözüküyor?
Olabilir diyor.
Bir etrafına baksana.
biraz ürkütücü bir tane. Burada da onun bir tane bölüm ürkütücü.
Bizim
Bak kadının biri kaçarak geliyor şu anda o taraftan.
Neden?
Herhalde aslan kovalıyor.
Ama çığlar çok ürkütücü.
aslan kaç para para pum.
Şuradan mı gidiyoruz karanlık ormana doğru?
Güle güle. Blair cadısına selam söyleyin.
<laughs> Diyordum, diye tutturdum ha.
<laughs> Şeyden
Çok çok macera. Baba ölünce.
Sen de öylece elinde tutuyorsun.
Ama bu gece canlanacak değil ki.
sen de göresin var.
Aa, bu ne?
Ya şu şeyler, ceylanlar, geyikler, meyikler var ya, onlarda yavruları çok tatlı oluyor. Evren böyle suratına bakıyor bir saat.
Evet yavrum çok tatlı oluyor değil mi?
Yazık. Bir de vuruyorlar.
Ha?
Bir de vuruyorlar o hayvanları.
Burada mı? Burada adamı vururlar sen geyik vurursan.
Buradasını. Buradasını bilmiyorum da.
Anne, kesin burada karşımıza yılan mılan çıkar.
Ya o muhtemelen şu alanlardan bahsediyor.
Yani tabii canım, şimdi girersen oralara. Ne oldu, gördün mü? Tabii göresin geldi. O öyle uyarı yapınca senin göresin geliyor.
Kızım göresim gelmiyor. O beni görmeden ben onu göreyim ki ona göre kaçasım geliyor.
Ama burada playground var değil mi?
Efendim?
Burada playground var değil mi anne?
Playground şurada işte. Geldiğimiz yer.
Evet ama burada da var diye annem uyarı söylüyordu değil mi?
Bilmiyorum ki var yazıyor muydu var diye.
Tepede bir ama orayı mı söylüyor? Buradan devamında bir yer mi var bilmiyorum.
Bak en azından şu yerden falan yani. Büyük, büyük kediler ve aslanlar. Ha, burada bir tek bilme alanı. Böyle yerde burada playground alanı. İnsanları ürkütmüyor çünkü bana.
Babacım playground ne demek?
Golf sahası.
Yemekler mi?
Evet bak burada bayrakların olduğu yerlerde de bir var.
Bisikletliler geliyor.
Galiba. Ondan en Dönmüştü. Ve burada da kesinlikle
Burası bizim eve yaklaşık 25 dakika falan uzaklıkta bir yer.
şey falan yok. Yani aslan, büyük kediler falan yok.
Çok büyük bir, yani haritada gösterdiği kadarıyla çok büyük bir yeşil alan. Bisiklete biniyorlar insanlar.
Yok, bilmiyorum.
Köpeklerini gezdiriyorlar, piknik yapıyorlar falan.
Baba, şey
O manada gerçekten istediğimiz, aradığımız bir şeydi yani şeyde. İstanbul'da bizim ki <laughs> deniz kenarında oturmamıza rağmen aşağı deniz kenarında inip de böyle rahat rahat takılamazdık.
belki ikinci hayat çünkü siz yönü gösteriyor. Yani bunun hislerine göre bizi bu tarafa götürüyor. İleri.
Bu hafta Çınar'ın okulu bir hafta boyunca tatildi. Bu Thanksgiving haftasıydı ve bayağı zor geçti her şey. Çınar'la evde işte bir şeyler yapmaya çalıştık. Yakındaki parka gitmeye çalıştık falan. Bir yandan da benim şu rejim muhabbetim zorladı. Ama geçti. Bu haftayı güzel geçirdik. Şimdi haftaya Çınar okula başlayacak ve bir terslik olmazsa 9 Aralık'ta annem geliyor. <laughs> Doğum günüm için sürpriz yapmak istedi bana. 10 Ocak benim doğum günüm. Sanırım 2 ay kadar kalacak yanımızda. Değişik olacak. Bu geziler annemle olacak. Annem de çok eğlencelidir. Hatta birlikte çektiğimiz bir Amerika videomuz var. Çünkü o 2 yıl önce falan zaten gelmişti. Başka bir eyaletteydi. Ama orada bir ay geçirmişti. Şimdi annem de geliyor. Öyle güzel oldu bizim için. Annemin, benim için en azından ve Çınar için. Çünkü işte 3 aydır bayağı bir özlemişlerdi birbirlerini. Bakalım, bir Houston yolu gözüktü yani. Annemi almaya gideceğiz Houston'a. Çekerim artık.
Beraber yürüyecek miyiz?
<laughs>
Bence evet. Hadi alıp onların içine koyalım.
Dikkatli ol.
Hadi.
Şurası değil mi bizim gel?
Çok güzel. Kafasını sevme.
Kafasını hemen sokar içeri ama.
Kafasına sevdirtmez. Hadi korkar.
Bye bye.
Ormana git tamam mı? Buralarda durma.
Evde fırsat bulamayız. Hoşça kalın diyelim Çınar'la size. İzlediğiniz için teşekkürler. Cumartesimize bizimle eşlik ettiğiniz için.
Bizimle eşlik et. Teşekkürler.
İyi hafta sonları. Kanalımızı izlediğiniz, videolarımızı beğendiğiniz ve güzel yorumlarınızı bizimle paylaştığınız için çok sağ olun. Hoşça kalın.